Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Batman'ın Beşiri ilçesinde Kani Reva mezrasında düzenlenen Şeyh Halit Bağdu'yu anma töreni temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, bugün de Batman'ın Beşiri ilçesinden gelen ilginç bir gelenek kutlama töreniyle sizlerle beraberiz. Batman'ın Beşiri ilçesine bağlı Kani Reva mezrasında düzenlenen Şeyh Halit Bağdu'yu anma ve aş dökme etkinliği ilginç görüntülere sahne oldu. Her yıl geleneksel olarak Mayıs ayında düzenlenen etkinlik kapsamında yurdun dört bir yanında vatandaşlar Beşiri'de buluştu. Üç gün sürecek Kani Reva mezrasındaki anma töreni ilginç yer sofrası görüntülerine sahne oldu.
Tabak biraz beraber karşılıklı birbirine bunu.
Kani Reva Mezrası mezarlığındaki anma törenine ev sahipliği yapan Şeyh Süleyman ailesi gelen misafirler için metrelerce uzunlukta yer sofraları hazırladı. Vatandaşlar metrelerce uzunluktaki sofranın başına yürüyerek geçip oturdu.
Çekmişler ki he? Karşı karşı sabah.
Bu arada yurdun dört bir yanına gelen kimi vatandaşlar ise mezrada çadırlar kurdu. Mezraya gelen misafirler üç gün boyunca bu çadırlarda kalacak. Anma töreni kapsamında Beşiri'nin Kani Reva mezrasına gelen vatandaşlar burada kalacakları üç gün zarfında mezarlıkları ziyaret edecek ve bol bol dua edecek.